Logical Compare Test Compression'e benziyor. İşlem yapılır fakat bir yere kaydedilmiyor yazmışım. Testte göreceğiz. Şimdi mantık işlemleri düşük seviye yazılımlarda iki bit, ikili bit kontrolü sağlar. Bu arada bunu iki parça yapabilirim. Part 1, part 2 diye. Birini mantıksal, birini logic olarak yapabilirim. Mantıksal değil. Neydi? Pardon. En yukarı çıkmam gerek bunun için. <laughs> Aritmetik ve logical. Ayrı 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 yapabilirim. Hemen başlayalım. And. Pardon, önce logic okumam lazım. Mantık talimatları bitlerin ayarlanmasına, temizlenmesine ve tamamlanmasına izin verir. Düşük seviyeli yazılım makine dili ve assembly dili biçimde görünür ve genellikle sistemdeki I/O cihazlarını kontrol eder. Tüm mantık talimatlarının flag bitlerini etkiler. Mantıksal işlemler ve her zaman carry ve overflow flaglarını temizlerken diğer flaglar sonucun durumuna yansıtacak şekilde değişir. Ben burada Paint'i açmamışım. Bu Paint değil. Başka bir Paint. Onu açıp hemen geliyorum. Geldim. Burada ben bütün değerlerimi yazdım. İşlemleri yapacağım değerleri yazdım. Ve AND ile başlayalım. Sonuç sadece A ve B 1 olduğunda bir sonucunu verir. AND'i biliyorsunuz. İkisi 1 ise 1 oluyor. Gerisi hepsinin 0 oluyor. Yani hepsini silip atıyor. Bunda toplama gibi A L B L yapıyorsunuz. A L'yi başa alıyor. B L'yi sona alıyor. Bunları AND'liyor. İkisinin içinde 1 varsa 1 aktarıyor. 0 yani ikisinden biri 1'e 0 ise 0 aktarıyor olacak. Şimdi burada AND'lerle hızlı çarpma yapabiliriz full adder ile beraber. Hocamız onu not etmişti. Burada yapıp bunları ekleyip aşağı doğru yazıyoruz. Bunu dersimizde pek bir alakası var mı bilmiyorum ama hocamız anlatı diye buraya eklemek istedim. Hemen işlemimize gelelim. Burnum yine kaşınıyor. Çok konuştuğumdan sanırım. Özür dilerim. Devam edelim. Emulate demişim. Şimdi BX'e 31 35'i aktarıyor. Yani buraya aktardı. Sonra diyor ki BX ile 0F 0F'yi haşlayalım. Yani AND diyelim. Bu da şöyle yapacağız. Yani burada şey diyebilirsiniz. Burada nasıl aynı değil bunlar. 5 ile F bunlar. Nasıl 1 0 yapacağız diye düşünebilirsiniz. Şöyle yapıyoruz. 31 35'i byte yani bit olarak yazıyoruz. 0F 0F'yi de bit olarak yazıyoruz. Bunları AND'lediğimizde 1 birden 1, 0 birden 0, 1 birden 1, 0 birden 0 elde ettik. 5 neydi? 0 1 0 1. Yani bunları önce şeylere çeviriyoruz. Hexadesimal'den bitlere çevirmemiz gerekiyor. Byte'lara çevirmemiz gerekiyor. Bunları AND'liyoruz. Sonuçta burada mesela hiç iki aynı anda 2 1 yok. Burayı direkt sıfırladı. Burada sadece en başta ikisi, en sonunda ikisi aynı, biri aktardı. Sonuç olarak burada neyi elde ettik?
Silmek istediğimiz yerleri sildik. F'ler hepsi 1 kabul ediliyor. Sıfırlar 0 olarak kabul ediliyor. Burada farklı bir örnek yaptım ki daha iyi aklınıza girsin diye. Yine aynı 31 35 H'ı koydum. Sonra 12 34 H'ı koydum. 1 0 0 0 1, 2 0 0 1 0, 3 0 0 1 1, 4 0 1 0 0. Yani burada çevirmiş yaptı oldum. Sonra bunları andledim. And dediğimde cevabım 1034 H oldu. Yani and dediğimizde normalde nasıl yapıyorsak and'lerde aynısını yapacağız. Yani bizim şurada şu andaki komutumuzdan geleceğimiz değer kaç oluyor? 0 1 0 5. Evet, 5 değil mi? 4 1, evet. 0 1 0 5 gelmesi gerekiyor. Bakalım. Bunda nereye atıyor? BX atıyor. Gördüğünüz gibi 0 5 0 5 0 1 0 5 elde etmiş olduk. Devam ediyorum. Open. 5.10. Bu sefer OR yapacağız. OR ne yapıyordu? AND'in tam tersi. İçinde bir tane bile 1 varsa bu 1 demekti. OR işlemi mantıksal toplama gerçekleştirir ve genellikle inclusive OR işlevi olarak adlandırılır. OR işlevi herhangi bir giriş 1 ise bir mantık bir çıkış üretir. Yalnızca tüm girişler 0 olduğunda çıkışta 1 0 görünür veya işlemi herhangi bir biti set eder yazmışım. Hemen bunu da yapalım. Burada işlemi de yaptım. Aynısını bu sefer OR'layıp yaptım. Ne yaptı bu sefer? İçinde 1 bile varsa direkt aktardı. 1 1 1 0 1 1 1 1 1 0 1 1 yaptı. Yani burası hepsi F oldu. 1 0 varsa yine 1 oldu. 1 0 varsa 1 oldu. Ama 0 0 varsa yine 0 atadı bu sefer. Sonucumuz bu sefer 3F 3F gelecek. Buna bakalım hemen. Emulate diyorum. Single step, single step. Gördüğünüz gibi 31 35 attı. Burada OR'layacağım. Yani içinde 1 bile varsa, herhangi birinde 1 bile varsa 1 atacak. Yani sonucumuz kaç olacak burada? 3F 3F olacak. Bunda BX atacak. Gördüğünüz gibi 3F 3F oldu. Umarım anlatabiliyorumdur. Arkadaşlarım anlatabiliyorsun. Teşekkür ederiz dediler. Bunu duymak beni sevindirdi. Umarım şu an anlattığım insanlar da beni anlıyordur. XOR'a geçelim. XOR'da ikisi aynıysa 0 yapıyor. İkisi farklıysa 1 yapıyor. Hemen bakalım. Exclusive OR komutu XOR komutundan farklıdır. Aradaki fark veya işlevinin 1 veya 1 koşulunda 1 etmesidir. Yanlış yazmışım galiba. Evet pardon. Veya normal veya yani OR işlemi 1 veya 1 koşulunda 1 üretiyor ama exclusive OR işlemi 1 ve 1 komutunun koşulunda 0 üretiyor. Yani ikisi aynıysa 0 üretiyor. Yani iki girişte aynı ise 0 çıkış üretir. Bu nedenle exclusive OR bazen comparator olarak adlandırılır. Exclusive OR komutu bir yazmaç veya bellek konulan bazı bitlerin invert edilmesi gerekiyorsa kullanışlıdır. Tam tersine çevrilmesi. Invert'te.
Şimdi burada komutları yazmışım ama ben kendi komutumu yazdığımdan devam ediyorum. Emulate diyorum. Bunda da ikisi aynıysa 0 yapıyorum. 1 1 ise 0 yapmışım. 0 1 ise 1 yapmışım. 1 1 ise 0 yapmışım. 0 1 ise 1 yapmışım. Gördüğünüz gibi bunun tam tersi, üsttekinin tam tersini yapıyor. Eğer hepsi işte 1 ise aynıysa. Sonra yanlış mı yapmışım burada? Evet. Yok, doğru. 1 0 ise 1 elde etmişim. 1 0 ise 1 elde etmişim. 0 0 ise 0 0 0 0. Bu da ne yapmış sonra? 0 0 0 1'i ters çevirmek zorunda. 1 1 0 yapmış gördüğünüz gibi. Burada bir değerimiz olmadığı için, hep 0 olduğu için ters çevirmeyecek. 3 E 3 A oldu burada. Yani burası A 10 ediyor. Burası E ediyor. 14'ten. Hemen bakalım sonucumuz ne çıkıyor. 35 35 attık. Sonra XOR'layıp bunu kaç elde etmemiz gerekiyordu? 3E 3A atmamız lazım. 3E 3A yaptık ve bitti. Şimdi test komutuna gelelim. En güzel şeylerimizden biri çünkü test ve CMP bizim ana yapı taşımız. Hocamızın derste çözdüğü soruları da şimdi bu videodan sonra çözmüş olacağım. Onunla beraber. Testimiz de 5.12'de başlıyormuş. Kaç dakika oldu bu arada? 35 dakika olmuş. İyi, iki part atarım ve siz daha iyi anlarsınız büyük ihtimal. Şimdi burada testte bir hocamızın derste yazdığı komutu yazdım. Test komutu ve işlemini gerçekleştirir. Aradaki fark AND komutunun hedef işlemini değiştirmesine karşın test komutunu değiştirmesidir. Test yalnızca testin sonucunu gösteren bayrak kaydının konumunu etkiler. Yani Z olan kısmı. 0 ise Z 1 olur. Yani cevabımız, sonucumuz 0 ise diyor ki Z 1 olsun. Çünkü Z 0. Z doğru olsun anlamında. Yani boolean gibi düşünebilirsiniz. Eğer sonucumuz 1 ise Z 0 oluyor. Çünkü 0 değil. O yüzden boolean false veriyor. Bu biraz karışık ama anlarsınız diye düşünüyorum. Test talimatı bir CMP talimatı ile aynı şekilde çalışır. Aradaki fark test komutunun normalde tek bir biti veya bazen birden fazla biti test etmesidir. Oysa CMP talimatı tüm byte'ı kelimeye veya çift kelimeyi test eder. Sıfır bayrağı Z test edilen bit sıfırsa bir mantık 1 verir, 0 sonucunu gösterir ve test edilen bit 0 değilse 0 olmayan bir sonucu belirtir yazmışım. Sonuç 0 ise Z1, sonuç 0 değil ise Z0. Tam tersi. Genellikle test komutunun ardından CZ 0 ile atla ya da CNZ 0 değilse atla komutu gelir. Eğer CZ varsa atla, 0 ise atla, 0 değilse atla komutu yapmışım. Burada da komutları yazdım.
Burada JE var. Büyük eşitse JAE varsa büyük eşit demek. Bir de şey var. CG var. Onları yazdım mı buraya ben? Yazmadım sanırım. Ondan sonra öğrendik biz. Yazmamışsam söyleyebilirim hemen size. Hemen kağıdım burada. For signed numbers'ta greater G yani JG, less ise JL, unsigned numbers'ta da above yani J A, below'sa altındaysa yani küçükse J B oluyor. Bunu da eklerim belki açıklama kısmına. Buraya yazmamışım ama açıklama kısmına yazarsam görürsünüz büyük ihtimal. Şimdi deneyelim. Ne yapıyor? Test komutuyla en sağdaki biti alıyor. Yani şu komut, aynı komut, bir farkı yok. Bunları and'liyor. Bu and'lemeden sonuç ne çıkar? 0 çıkıyor. Yani Z1 çıkıyor. Sonracığıma demişim ki bir de test AL 128 yani 128. biti 1 yap. O da burada. En sondaki biri bit yap, diğerini 0 yap. Öyle yaptığında da yine ne oluyor? 0 geliyor. Burada komutta şöyle yazmışım. Eğer 0 değilse ki bizim cevabımız 0, right atla demişim. Test AL 128'e de eğer CZ yani 0'sa left'e atla demişim. Şimdi emulate ediyorum. Giriyor. Diyorum ki bakın en sondaki sayıyı and'le AL'nin değeri 0 6C kaça denk geliyor? Buna denk geliyor. 6C'ye denk geliyor burası. Diyorum ki bunlar en sondaki bir bit yani 1 ile and'le eğer sıfırsa, eğer sıfırdan değilse, sıfır değilse right'a atla diyorum. Ama bizimki 0. Pardon, çok pardon. Çok pardon, telefon sesini kısmayı unutmuşum. Bunu sonra bakacağım, döneceğim. Atla demişim ama 0 olduğu için atlamıyor. Yani şu an right'a atladı. Atlamadı. Çünkü 0. 0 değil değil. CNZ'de 0 değilse atlıyor. Sonra demişim ki en sondaki 128'e git. Bunu kontrol et. And'le eğer 0'sa left'e atla demişim. Ki burada left yani 0. Left'e atlamak zorunda. CZ'ye geldi. Normalde eğer CNZ yapsaydım bunu yani 0 olmasa deseydim right atlayacaktı direkt. Tekrar D'yi falan attıracaktı. Onlar ayrı bir konu. Onları testte anlatacağım. Yani sonraki şeylerde anlatacağım. Hemen CZ left dediğimde left atladı gördüğünüz gibi. Bu right komutuna hiç girmedi bile. Göstereyim. Sıfırsa left atladım. Left'e atladı ve S'yi bir arttırdı. Gördüğünüz gibi. Single step yapıp bitirdim. OK dedim. En son konumuz ise bizim değiştirme komutlarımız. Not ve neg. Şunun sesini de kısayım. Ne olur ne olmaz. Çok pardon. Sizi de bekletiyorum. Sesini kısmamışım telefonun. Evet, şimdi oldu.
Not and neg, not ve neg. Not sayıyı ters çeviriyor. Neg ise bunu eksili hale getiriyor. Not da bütün sayılar mesela 1 1 0 0 ise 0 0 1 1 yapıyor. Neg ise bunu 1 artılayıp bunu negatife çeviriyor. Not hayır yani not'ını yani tersini, neg ise negatifine çevirmek demek. Mantıksal ters çevirme veya birin tümleyini not ve aritmetik işaretinin ters çevirmesi veya ikisinin tümleyini neg son iki mantık işlevidir. Not komutu bir byte veya word'ün tüm bitlerini tersine çevirir. Neg komutu ikili bir sayıyı tamamlar. Bu işaretli bir sayının aritmetik işaretinin pozitiften negatife veya negatiften pozitife değiştiği anlamına gelir. Şimdi burada not'ı anlatmışım. 1 1 0 0 ise 0 0 1 1 yapıyor. 1 0 1 0 ise 0 1 0 yapıyor. Neg ise bunu 1 artılıyor. 1 1 0 0 ise 0 0 1 1 artı 1 yapıyor. Bunu 0 1 0 0 yapıyor. Yani bu bunun negatif hali diye düşünebilirsiniz. Bu da bunun negatif hali. Daha tam tersi de olur. Bu da komutları yazdım. En son bitti gördüğünüz gibi örneklere geçeceğiz. Emulate diyorum. CX'e 0 atmışım, DX'e 0 atmışım. Bunu artık anlatmıyorum çünkü biliyorsunuz. Anlattım. CH'a BH'a atmışım. DH'a AH'a atmışım. Demişim ki CH'nin tam tersini al. 0B'nin tam tersi ne? Burada 0, bu B aslında. B olması lazım. 8 artı 4 12, evet. Öyle mi? Hayır, B yanlış mı yapmışım ya burada? 8 artı 4 12 C olmuş olması lazım. Yanlış mı yaptım? Yok. Galiba. Bakalım. Buradan çevirebiliriz aslında. Converter'dan. Buraya B yazacağım. Ne geldi? 1 0 1 0 1 1 geldi. Bunun tam tersi ne? 0 1 0 0 elde edeceğiz. Bakalım cevabımız geliyor mu? Single step yaptım. Bunu yine ne yapıyor? Bakın anlatmadım bunu. Çok özür dilerim. CH not yapıp CH ekliyor. Yani çevirip geri CH ekliyor. Yani yapacağımız tek şey yeniden CH'de görmek. Yani 0B olmayacak da F4 olacak. F4 neymiş? Gördüğünüz gibi şu üstte tamamlamayın. 0 1 0 0 elde etti. Bizim sayımız neydi? 1 0 1 1'di. Gece yaptığım için bunlar karışmış, kusuruma bakmayın. Şimdi de negatifini alalım. DH neydi? A'ydı. Bunun şeyi kaç? A'ya bakalım. A'ya bakalım. 1 0 1 0. Yani burada. Bunun tam tersini çevirip yani 0 1 0 yapıp 1 ekleyecek. Yani 0 1 1 0 yapacak bunu da.
Bakalım. A'ydı. Ne yaptı? F6 yaptı. F6'ya bakalım. Gördüğünüz gibi 0. Şuradan alacağız. 0, 1, 1, 0 elde etmiş olduk. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım anlamışsınızdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.